Hepinize merhaba arkadaş.
Arkadaşlar
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Uno oynayacağız.
Un oynuyoruz.
Uno, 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 Uno.
Uno, uno, uno. Oyun bitti kararını.
Evet arkadaşlar, kartları onu bilmeyenler için anlatırız da. Evet, şimdi kartları alıyorsunuz. Ben size 100 tane falan kart veriyor. Sayarsanız.
İkisinde 50 tane var, 100 tane olur.
Ne ikisinde 50 tane var?
Ben öyle.
Ha.
Dağıtayım mı?
Tut şunu.
Arkadaşlar.
Şimdi kartları şöyle alıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Mesela bak böyle kartlarımız var. Bir sürü 90 100 tane el değiştirme.
Evet. El değiştirmeye gördüm. İyi hile mi?
Ah, boş verin ya. Şimdi karıştırıyoruz.
Arkadaşlar dur bir dakika, tutamadım.
Böyle karıştırıyoruz gördüğünüz gibi.
Karıştır.
Şimdi ilk buraya başlıyoruz. Herkese yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bir dakika. Bunlar benim mi senin mi?
7.
Benim mi?
Senin, benim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Benim kartlarım.
Evet arkadaşlar. Şimdi kartlarımızı alıyoruz şöyle teker sırasıyla.
Arkadaşlar göstermeyin. Hadi. Ben hepsini gösterdim.
<gasps> Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar bakma bakma bakma.
Bekle. Ana ne çıktı?
Şimdi arkadaşlar bakıyorum.
Arkadaşlar.
Şöyle bir kartım var benim.
Öldür.
Sonra bakma bakma bakma.
Öldürdüm.
Böyle bir kart var. Sen bir daha bakarsan şey yaparım. İki tane kart çekersin.
Gösterdim. Gösterdin ama. Abi el değiştirme bunu.
Sonra şöyle bir tane var. Şöyle bir tane var.
Allah.
Ve şanslıyız.
Gördüm oğlum.
Şöyle bir tane var.
Gösteriyor. Şurası şey.
Şöyle var. Şöyle var.
Maşallah.
Tamam. Şimdi sıra Selim'de. Selim göster bakalım arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar ben şöyle yapayım. Biraz daha
Hadi göster.
Arkadaşlar. Bir dakika.
Ayna önemliyse.
Tutsana bir dakika.
Bakmıyorum ben. Aşağı bakmıyor ki öyle olmasın.
Arkadaşlar. Gel böyle. Brr brr bana ne nasıl?
Yok.
Dur dur dur. Hadi yeter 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 yeter.
Lan ya. Arkadaşlar bak hile yok.
Vallahi bakmadım, vallahi bakmadım.
Yeter yeter ya.
Şimdi arkadaşlar şu orta kartımız böyle artı lan. Artı artı falan olursa hepsini buna koyuyoruz.
Ama
Pardon. Şimdi ilk baştaki oyunu başlatmak.
bak kumru.
Abi dur.
Ne bak.
Yahu.
Arkadaşlar. Hile yok mu?
Ha.
Bakayım.
Gösterme sen de. Şimdi arkadaşlar bu orta kartımız. Evet, tüm kartlar burada gözüküyor. Şimdi bu kartları alacağız. En üstteki var yani, en üstteki. Alıyoruz. Şöyle açıyoruz.
Oyun başladı.
Bunu herkes görebilir.
Ben.
Şu an sarı kırmızı. Yaz kardeşim açtı ya da ben. Şimdi kim başlasın? Taş taş kağıt makas da hallederim.
Arkadaşlar.
Getir. Getir.
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Hemen geliyorum.
Evet taş kardeşim gel, taş kağıt makas gel.
Çal çal.
Dur yaklaştır. Ha. Taş kağıt makas.
Nerede?
Taş kağıt makas.
Çal.
Taş kağıt makas. Ben verdim.
Bir İşte biter.
Yo tekle tekle tekle.
İşte biter, gel bir daha.
La dur o tekle.
Bir daha üçte biter.
Tekle tekle tekle.
Üçte.
Ha sus lo yeter. İlk ben başlıyorum.
Üçte.
3. Hadi.
Bir, iki, combo.
Tamam komodo bana gerek yok ya. Şimdi tekrar oynuyorum. Arkadaşlar bu kart tekrar oynama kartı. Lan.
Brr brr bananino.
Sıra ben A doğru.
Arkadaşlar yorumlara hangi kart olduğunu yazın.
Sus dur. 1.
Hani engelliyor, engelleyebilir mi? Engelli.
Hı.
Hı?
Lan.
Artı 4 kart çeker misin?
Artı 4 kart. Ver lan.
Artı 4 kart çeker misin abicim?
Nerede lan burada?
Artı <laughs>
Hay ben böyle şansım ya. 1.
Brr brr bananino. Diyor. Ben de geliyorum.
2.
Bak engelleme çıktı.
Var. 3 ve 4.
Arkadaşlar orada göstermiyor.
Bakma ya, bakma bakma yeter.
Tam artı 2 kart çekiyor.
Kartı kart çıktı. Ha ben de kartlarını gördüm.
Arkadaşlar başladı, sıra bende.
Kartları alak. Ha.
Su rengi seçiyorum.
Bende bende.
Evet, renk renk renk. Rengi dur. Atayım göstereyim.
Yok lan yürü.
Sonra geri aldım.
Yok.
Bak kırmızı.
Şimdi kırmızı mı?
Kırmızı kırmızı kıpkırmızı sarışın geliyor.
8 7.
Kırmızı da kırmızı.
He, pardon. <laughs>
Kırmızısı yok.
Bir tane sayı. Aa, doğru. Arkadaşlar mesela böyle şey olduğu zaman rengi mesela üstüne 4 yazıyor ya.
Yarısı gördüm.
Size kırmızı diyorsa mesela 4 renk 4'ten 5 ya da 3 koyabilirsiniz. Ya da 4'ün katı olan 8'i koyabilirsiniz.
Niye?
Kurallar öyle.
Arkadaşlar bize öğretiyor, bana daha yeni öğretiyor.
8 8 7 6.
6, 5, 4, 3,
Yok ya. 5 yok şansım.
8, 8. Brr brr bararino.
Kaç?
8, 8.
Oğlum. Renk 6 6.
6 mı?
He.
Ne yapıyorsun ya?
Bu yeşil.
Kartlarıma baktı.
Arkadaşlar suratımızı göstermemizi istiyorsanız yorumlara
6.
Selim kaç like gelirse yüzümüzü gösteririz.
2000 trilyon.
2000 trilyon.
Hadi 100 olsun.
Yok. Şey
50. Ama 60 izleniyor.
20K. 20K. 20K.
La.
Arkadaşlar 20K gelirse herhangi bir bak, herhangi bir videoya yüzümüzü göstereceğim. 20 like, 20 bin like'ın kardeşimin, 25 bin like'a benimki.
Benimki niye 20 lan? Benimki çok değerli. Seninkinden daha değerli.
Şimdi en son 6 mı? Tamam. 9 lan bu.
Lan. <laughs>
Ha, pardon.
Aa, bu da var.
Pardon arkadaşlar, özür dileriz. Tamam. Ben giderim 9'sa
Hile yapmış olabilirim ya.
seni engelliyorum.
Engelle bakalım.
Tekrardan engelliyorum.
Engelliyorum. Kaç var geldi? İki defa.
Artı iki kart çık kardeşim.
Tamam ver. Bak hayır.
Hayır lan.
Hastasıyla kapatayım.
Assassino cappuccino.
Ne bakıyorsun?
Turbo trillata balata.
4 8 8.
Kaç lan? Renk uyuşumu yok.
Lan sarım yok sarım.
La bir yerine çek o zaman. Neyse.
Ne?
Aa.
Ne bakıyorsun?
Bana ne ya? <laughs> Şimdi.
Ben dur ne geçmem var. <laughs> Kırmızı. Kırmızı. Mesela bende 3 8 8.
Renk kırmızı mı? Hmm. Ya şu kart var ya, şu kart. O kadar sıkıcı oluyor ki şu. En öndeki.
Biliyorum ya. El değiştirmek çok büyük.
Gel otur ya.
Bir de kartlarımızı gösterelim mi?
Kırmızı değil mi? Tamam.
Abi kişi.
Selim 4.
4.
3. 3 koydun mu?
Aa, ana akıllı ya, oyna lan şunu.
3.
Bozma kafama ha.
3.
Koy.
Al 3 3 4. Kumba. Dördüm artık. Uno. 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 Uno.
Ver kartlarını, kartlarını ver, kartlarını ver.
Arkadaşlar. Ver.
Ver.
Uno. Hayır.
Ver, ver.
Abi uno uno de.
Ver, ver.
Abi hile var ben uno demedim.
Ver. Arkadaşlar Uno demedi. 5 tane kart çekiyor.
1.
Ya. Ya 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 ya.
Abi hile var. 2. 3. 4. Artı 2 falan da çıkmadı. Hile var abi. Uno demiyor.
Barı barı tuvalet lay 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 lay. Arkadaşlar. Ne oldu lan? Arkadaşlar kart değiştirmeniz varsa ve onu demezseniz şu olabiliyor. Al şunu.
Anne.
Kart değiştirmeniz yok diyelim. Tamam mı? Hatta var diyelim. Bir de en son bir tane sonra iki tane kartınız. Tamam ben yendim. Bir tur daha atalım.
Erdoğan.
Evet. Kartımızı karıştırdık arkadaşlar. Şunu atmaya başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6
İlk katları senin. Güzel şey.
7.
Onunla oynuyorum. Hadi onunla oynuyorum.
Nerede <laughs> şu kartlar? <laughs> Ya, sarı, yeşil, mavi kart mı var orada? Nerede lan? Lan! Çocuğun suratını gösteriyordum aslında. Lan yapma yapma.
Onunla oynuyorum.
Yok. Ya. Ekran düzeldi.
Artık değil.
Arkadaşlar onlu da var. 7 ya kart ya da onlu kart
İkili de oynuyorum. İkili.
Hadi. 1 2 3.
20 de var arkadaşlar.
Arkadaş yani 20 yok. Arkadaşlar hem 7'li var. Yani 7 kart çekiyoruz. Bir de onlu da var. 10 tane kart çekiyoruz.
Abi o ne?
Siz isteğinize bağlı.
Arkadaşlar artı da çıktı.
3 4 5 6 7 8
El değiştirme çıktı. Bir maç daha atalım.
9
Onlar 7'li yapalım.
10 1 2. Sevecek kartlarını.
Niye?
Baktın.
Bakmadım.
Baktın. Bakalım şimdi kartlarımıza ne gelmiş.
Ne bak? Ne baktım oğlum?
Baktın. Arkadaşlar ben gösteriyorum.
Ne zaman baktım arkadaşlar?
Yine. Bakma ha. Şöyle dizelim. Çok güzel çıkmadı ya be.
Neyse ayağını at.
Bak. Bakma bakma. Artı 2 kart çek. Artı 2 kart çek.
Ne var? Çekiyor.
Artı arkadaşlar 14 kartla başladı. 14 kartla başlıyor oyuna. Valla. Ha buymuş. Valla kartlar bu şekilde. Yok gibi de combo var.
Vallahi. Kaç kart var? Bir dakika sayacağım.
Bak onu göster eşek.
Ben. Sen ne görüyorsun?
Lan suratını gösterip gördün. Gerçek.
Bır bır bana
Surat meselesine kalktık ya.
Ver.
Hadi.
Arkadaşlar.
Lan.
Evi gösteriyorum. Bakın benimkiler böyle. Mır mır bananino. Bir dakika daha var. Bir dakika. Arkadaşlar kartı var mı? Abi. Bir dakika. Dur.
Tüm kartlarını göster lan.
Gösterdi. Bir dakika. İşte biraz daha var mı? Assassino. Assassino. Ya yok, yüzünü göster.
Ya ne yapıyorsun?
Kartlarım uçuyor. Tut şunu. Kartlarım uçuyor.
Allah'ım ya Rabbim.
Ne bakıyorsun?
Ne bakayım ya?
Artı kart çek. Çek baktım baktım baktım.
Yok yok, bakmadım bakmadım. Ya bak be. 3 tane kart çektim lan yanlışlıkla.
Ben bak al onu.
Yah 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 yah.
Bir daha baktım.
Başlatıyoruz. Rengimiz sarı. Sen başla Selim. Evet o ben başlıyorum.
Bak öyle zaman.
İlk tekrar oynuyorum. Artı kart çek.
Ver.
16 kart mı oluyor? La.
Kaç?
Hangisi gene? Bunlar değil. Al şunlar da vardı. Kartlar değil mi harcadık ya?
Ne? Bay bay.
Hı.
Arkadaşlar oyunu kazandım.
Ha.
Oyun bitti. Uno. Şimdi geliyorum.
Ee.
Oynamam nerede? Tekrar oynamam nerede?
Ne bakıyorsun? Çek. Çek.
Ya ben bakmıyorum.
Çek bak.
Video göstermeye çalışıyorum.
Bir daha oyna.
Hı.
Ben oynayayım bunu. Combo yapıyorum.
Bakmıyorum şu anda. Vallahi bak.
1 1 1 1 Ay 1.
Birileri nerede?
Her yerde bitmez.
Yo reklam mi?
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Ha, dur. Dur. Bir var mı diye bakayım. 4, 5, 6 var mı?
Yok.
Var. 6.
9 o 9.
Bir dakika ver. Bu 6. Dur bir de 7 de var.
Lan.
7.
Lan hayır ben böyle bir şey ta.
<laughs> Arkadaşlar 10 tane kart oldu.
7 mi? Sarı 7. Bir dakika kartlarıma bakacağım. Şuraya yerleştiriyorum.
Arkadaşlar 10 tane kartım var.
Kartlar kartlar.
Çok iyi yaptım bu yapımı.
Lan sarı mı? Aha 4. Aa pardon. 3 4
Ya ne yapıyor?
5 6 var mı lan? Abi 6 yokmuş. Da. Tüm kartlarımızı gördü bu it.
<laughs>
O ayağını çek.
Tamam. 1 Dur lan.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
2. Ya 3 var mı diye bak. 3.
Lütfen bizi destekleyin.
Dur lan bir dakika.
20K 20K 20 bin like'da kardeşimin, 25 bin like'da benim.
Ne benim 20? En son sende daha önemli.
Yo.
Doğru değil mi?
Benim suratına baksana.
Artı 20 kart çek. Şaka yaptım.
Arkadaşlar suratını gösteriyorum. Kendi suratımı da gösteriyorum.
Hani arada o aradan gözüküyor mu?
İnşallah gözükmemiştir.
<laughs> Gözüktüyse aşağıdan like atın.
Benim eski
Gözüktüyse aşağıdan like atın.
takipçilerim, benim bir tane oyunların kralı diye hesabım vardı. Ona göstermiştim. Artı iki kart çek.
Ne bağırıyorsunuz? Bizimkiler aşağıda bağırıyor.
Ulan ne bize ne onlardan.
Bana ne? Kartlarıma bak diyor.
Bakmadım.
Artı iki çek.
Lan yürü.
Çek.
Bak ne bak ne bak ne bak ne bak ne bak ne bak ne.
<laughs> Suratımı göstereceğim.
Gerizekalı ne gösterirsen.
<laughs> Seni engelliyorum.
Bır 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 bır.
1 2 1 2 1 3 var mı diye bakacağım. 1 2 6.
Ne yürü lan?
Aa, 3 yok ya.
3 4
Aa, komboyum güzel. Teşekkürler.
3 ve 4.
Artı çekme.
Niye?
Artı 20 kat.
Hadi.
Bir dakika.
Bır bır barari.
Arkadaşlar 9 var mı var? 8 9. Bana ne, bana ne?
Renk ne? Yeşil mi?
Bana ne?
4 8. Aa, nereye gittin?
<laughs> Geldi.
Gelsene.
Geldi. <laughs> Abim omuzda çıktım.
Bır bır barani.
Çıkarma.
Nasıl çıkmıyor?
Artı 2 kart çek. Artı 2 kart çek. Abi 4 kart
Artı 4 artı 6, 6 tane kart çek. Dur ben çekeceğim, ben çekeceğim.
Oh my God.
Kaç tane çektin oğlum?
1, 2, 2, 3, 4, 5.
5 mi?
6. Oha arkadaşlar dur, dur. Artı 2 kart çek. Yani hepsi. Abi özel kartları var. Bana değil o hastasıyla kapçıyım. Arkadaşlar kartlarım bitti. Kaybettim.
Kartlarım bitti. Oğlum dikkat et ya.
Sıra bende bir.
Oğlum ne yapsın? Allah'ım yaptı. Buraya niye kartlarını koysun?
Sıra kimde? Bende. Ben de şimdi. Benim o ben. Lütfen ben de. Ben.
Renk yeşil. Bende bende bende.
Ben de ben de.
Rengi değiştiriyorum.
Ne değiştiriyorsun? Canım mı sıkıldı?
Kırmızı tekrar oynuyorum. 6. Uno.
Bakın özel kart mı?
Hayır.
Arkadaşlar rengi değiştiriyorum. Rengi yeşil. Sıra sende, at.
La la lay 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 ben yendim. <laughs> Ya.
Omuzuna
Aa yapma. Yapma omuzlarım.
Yapacağım.
Aa yapma.
Yaparım. Yapacağım.
Arkadaşlar kartlar düzenli bizde. Evet arkadaşlar, ne var ne yok.
Karneler yaklaşıyor. Hani takdir mi bekliyorsunuz, teşekkür mü bekliyorsunuz?
Bu ne kardeş?
Lütfen yorumlara bas. Lütfen yorumlara yazın. Öğretmen teşekkür mü alıyorsunuz? İnşallah hepiniz takdir alırsınız. İnşallah. Ben de.
Arkadaşlar, Söylüyorum size.
Ben de. Hı.
Benim gibi abi kardeşiniz varsa Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar intihar edin. Yapma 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 yapma. <laughs> Aha, belli. Belli. Belli koptu belli.
Tavana bakın, tavana sevin.
Ben özür göstereyim.